Buraya konfeti koyacağım. Evet arkadaşlar. Şarkının duygusal olduğuna bakmayın. Şu an nereye gidiyoruz? Şu an Batum'a gidiyoruz. Yoldayız. Daha yeni çıktık ama yolumuz çok uzun değil. iki üç saat gibi bir şey. Ee, size vlog çekmek istedim çünkü neden olmasın. Öyle o şekilde. Şimdi Batum'a gidiyoruz. Ee, bugün siz de bizimle geliyorsunuz. Hadi gidelim.
Dünüm yok yarınım sır. Nasıl inanırım sana?
Ee, Sarp'ın kapısındayız. Şimdi içeri gireceğiz.
We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this.
Arkadaşlar kapıdan geçtik ama bu kız yine sorun yaşadı. Ne alaka? Şimdi kapının orada video çekiyordum ve görevli beni yanına çağırdı, böyle yaptı. Bir de hani en arkadaydım, en öne falan çağırdı.
Ondan sonra videoyu falan sordu.
Bunu çektim falan dedi. Ee, ben evet dedim, açtım videoyu gösterdim. Sonra sildim videoyu. Telefon kullanmak telefon kullanmak yasak çünkü. Ben ne alaka? Ondan sonra işte e, videoyu sildim. Videoyu sildirdi bana. Böyle yüzüme ters ters baktı. Ben de sonra onun yerinden geçip öbür tarafa geçtim ve oradan ilerledim. Çünkü e, birini yarım saat boyunca bekletmiş bir önceki girişte. Ben korktum, dedim ki neyse öbür taraftan gideyim ya. Kalbim küt küt atıyor, ne alaka. Evet, şimdi bindik. E, para basmaya gidiyoruz. Lariye çevirmeye gidiyoruz. Öyle bu şekilde turumuz devam ediyor.
I bite my tongue, it's a bad habit.
Evet, şu an böyle bir yere geldik. Ee,
Şurada görmüş olduğunuz gibi Yunus balığının gözü gibi bir şey varmış ve burada nikah kıyıyorlarmış.
buralarda yine bu ışıklı görsel şölen geceleri daha şey oluyormuş. Burada e, bir tane kafe tarzı bir yer var. Orada müzik açınca bu sefer e, şeyler, bu fıskiye mi desem artık ne desem bilmiyorum. Bunlar müziğin ritmine göre kalkıp iniyorlarmış ve hani e, ışık falan da açıyorlarmış gece ve daha güzel oluyormuş. Bu şekilde dediğim gibi şurada da nikah kıyıyorlarmış. Öyle. Turumuza devam ediyoruz. Bu sefer artık tripodla devam ediyorum. Ee, <laughs> öyle devam ediyoruz bakalım. Bakalım bu sefer kim kayboldu? Az önce yarım akıllılar, dört kişi kayboldular. Ve bize yol veriyorlar bakın. Tebrik ettim şu an. Şu an tebrik ettim. Şimdi size en büyük kumarhaneyi göstereceğim. Büyük mafya babalarının geldiği kumarhane olduğu iddia ediliyor.
Bulacağım inşallah.
Şimdi onu göstereceğim.
Arkadaşlar burası Avrupa Meydanı. Şurada Adalet Sarayı var. Şu gördüğünüz e, yer, kule gibi bir yer. Orası Adalet Sarayı'ymış. Burası da Avrupa Meydanı işte. Burada binalar var yine. Evet, biz şimdi İstanbul Restoranı diye bir yere geldik. Ee, hala mıydı, hala mıydı öyle bir şey neydi? Hala, halal mıydı öyle bir şeydi restoranın. Tam bilmiyoruz biz de. Ee, buraya geldik işte yemek yiyeceğiz. Türk oldukları için e, domuz eti yok muhtemelen. Öyle dediler çünkü. Hani güvenerek yiyebilirsiniz falan filan dediler. Buradan sonra kiliseye gideceğiz. Oradan sonra camiye gideceğiz. Ondan sonra Ali ve Nino heykeline gideceğiz sanırım. Tam bilmiyorum. Şu an yemek yemeye geldik. Ee, yemeklerimiz gelsin. Devamında yine görüşürüz.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause
Buradan su içenler gerçek aşkı kısa bir sürede buluyormuş. Şimdi ben de içeceğim bakalım. Az önce şuradaki kiliseye girdik. Ee, <laughs> girip çıktık yani sadece öyle. Ve kiliseye girer girmez ezan okundu.
Bu bir işaretti.
Güzel, güzel bir kafe var burada.
Da. İşte kiliseye girdik. Ee, şimdi Ali ve Nino'nun heykelinin yanına gidiyoruz. Yolumuz biraz uzun. Bu şekilde devam ediyoruz turumuza. Evet, şimdi magnetlerimizi de aldık. Ben iki tane aldım. Şu şekilde göstereceğim. Bir tanesinde Batumi yazıyor. Bir tanesinde de e, Gürcistan yazıyor. Yunanistan diyecektim az daha. Gürcistan yazıyor. Sen de göster Medine.
Benim çantamda ya.
Tamam, sen göster.
Ben gösteririm. Bir tane böyle Batumi.
Senin de biri Batumi. Bakayım Batumi'ler.
Bir tane de böyle şaraplı.
Hepimiz böyle almışız.
Sen ne aldın?
Ben öyle almadım.
Ben de aynı. Dur bir dakika canım.
Bir tane Batumi, bir tane Yunanistan. Yunanistan ne Gürcistan?
Yunanistan değil lan.
Sen ne aldın? Sen de göster. Canım paranı değil, <laughs> magnetlerini.
Ay şeyde.
Evet, ikişer tane aldık hepimiz. Çünkü tanesi iki buçuk liraydı. Bak bakalım. Tanesi iki buçuk liraydı, aldık. Şimdi e, Ali ve Nino heykelinin olduğu yere gidiyoruz. Orada bir tane böyle meyve satan bir yer varmış. Orada da beş lira olması lazım meyveler. Onu alacaktık. Bu arada magnetlerin tanesi de iki buçuk liraydı. İki tane aldık. Beş tane, beş lira ödedik yani. Ee, öyle o şekilde dediğim gibi. Şimdi Ali ve Nino'ya oradan da meyve falan yiyeceğiz. Ondan sonra artık serbest zaman bize kalacak. Öyle bakalım.
Koyalım. Arkadaşlar az önce Ali ve Nino'nun kavuşma anını çektim. Ee, öncesini de koyarım zaten. Ee, burada fotoğraflar çekileceğiz. Şimdi Ali ve Nino heykelinin yanındayız. Burada böyle bir uzunca bir sahil var zaten. Gördüğünüz gibi. Şurada tekneler var şu kısımda. Ee, bazıları tekne turuna çıktı ama tekne turuna çıkmak istemediğim için şu an burada durup fotoğraf çekeceğiz. Şurada da bir dönme dolap var. Onu da çekeceğim birazdan normal bir şekilde. Ee, öyle burada fotoğraflar çekilip dönme dolaba biner miyiz onu bilmiyorum. Binebiliriz. Fotoğraflar çekilip e, turumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Dès que j'arrive, ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel.
Evet, şimdi bu e, meyveleri deneyeceğiz. <laughs> Ben de biraz yedim. Bunun tanesi normalde on lira birçok yerde ama bu teyze bize iki tanesini on beş liraya verdi. Yani yedi buçuk liraya denk geliyor. Biz Sıla ile beraber, Nursena'la Yağmur'la beraber aldık. Onları yedik, e, yiyoruz daha doğrusu. Birkaç tane meyve yedim ve tadı güzel, ben bayağı beğendim. Şimdi <laughs> tartışma başladı. Çünkü süpermarket bulamıyoruz. Tartışma. Süpermarket.
Lays var zaten burada.
Bu mu? Hayır bu değil ya, bu süpermarket mi? Bakkal, mahalle bakkalı. Süpermarket bulamıyoruz. Canım Türkiye'm köşe başında A yüz biri BİM'in şoku. Bitmez. Bunlar bir tane market koymuyorlar ya. Ay. Bir tane bakkal yani, bakkal bildiğin. Abi kafamızı gözümüzü almışlar. Allah'tan orada değilim kafamızı. Neyse market arıyoruz. Durduk market arıyoruz koca yurt dışında. Koca Gürcistan'da market arıyoruz. Bakalım bulacak mıyız? Market sonunda bulduk. Yani bir tane dükkana girdik. Ee, abla
Dedi ki ileride hani sağda falan filan yaptı.
sabahtan beri kime sorsak sürekli bir yer gösteriyor ama sonunda bulduk yani, çok mutlu oldum şu an. Ee, cipslerin fiyatı mesela üç lira altmış beş kuruş. üç liraya altmış beş kuruş. Öyle üçe var dokuz. Aa, Pringles'lar dokuz. Pringles altı yedi lira. Ne kadar denk geliyor bilmiyorum, ona bakmak lazım. Ee, süpermarket sonunda bulduk gerçekten. Bakalım belki Türkiye'ye göre daha aslında ucuz yokmuş. Bir tane abi şey dedi.
Hani daha ucuz değildi. Bunlar da Türkiye'den alıp hani burada daha pahalı satıyorlar. Lariye dönüşünce şey oluyor. Sizi şey sanıyorlar falan.
Düşük sanıyorsunuz dedi ama hemen hemen ya aynı fiyata ya da burası daha fazla satıyor dedi. Ee, o şekilde şimdi şu marketi de gezeceğiz. Ve Batum turumuz sanırım artık bitmeye yaklaşıyor. Arkadaşlar biz şimdi süpermarketten çıktık ama ben asla vallahi alamadım çünkü bilmiyorum küçük müydü neydi anlamadım. Ve hani Türkiye'de olan birçok şey burada da vardı zaten.
Öyle çok bir şey almadım zaten. iki üç tane çikolata aldım. Ee, bir de kurabiye aldık. Öyle o kadar, şimdi çok yoruldum. Acayip yoruldum. Artık otobüsümüze, otobüsümüze doğru yavaş yavaş gidiyoruz. İlk geldiğimizde e, bin lirayı liraya çevirdik. altmış lira tuttu. Şu an bende sadece on lira kal- kaldı. Onu da şimdi Türk T L'sine çevireceğiz. E, altmış liradan elli lira harcadım. on lira kaldı aynen. Bakalım, bakalım ne kadar tutacak. Şimdi bu on lirayı da Türk lirasına çeviriyoruz. Söylediğim gibi altmış liradan on liramız kalmıştı. elli liraya harcamışım. Bu da on lirayı da yüz kırk T L'ye tekabül etti. Tabii biraz e, bozarken de alırken de para düşüyor. Yani orada bir biz kayıp yaşıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. yüz kırk T L'm kaldı bin liradan. Bu şekilde düşünebiliriz. Bir de artı beş liram daha kaldı. Onu bozmak istemedim. Çünkü e, nedeni yok. Belki anı kalabilir. Belki birazdan market tarzı bir yere girecekmişiz muhtemelen. Orada belki bir şey alabilirim. Ama orada Türk parası da geçiyormuş. O yüzden çok da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hani Allah eksik olursa falan diye. Neyse şimdi markete gireceğiz. Ondan sonra kafeye gideceğiz. Ondan sonra go to, go to, go to yurt diyoruz. Vlogumuz devam ediyor. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Çok sallandık. I'm sorry. Arkadaşlar videomuzun artık gerçekten sonuna geldik. Çünkü e, son markete de girdik. Bir şeyler aldık ettik. Şimdi artık otobüse bineceğiz. Gideceğiz diye umuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hoşçakalın.